Dün CHP'nin kongresi vardı. Sayın Ünal, orada da artık bir değişim oldu. Kemal Kılıçdaroğlu CHP Genel Başkanlığı'na artık veda etti ve yerine Özgür Özel geldi. Fark da attı aslında. Bir oy farkı da oldu. İlk turda salt çoğunluk sağlanamadığı için ikinci tura kaldı. İkinci turda da Özgür Özel aldı. Siz öncelikle bu değişimi nasıl değerlendiriyorsunuz? Buradan başlayalım.
Şimdi tabii bu bir zihinsel değişim mi yoksa bir genel başkanlık değişimi mi diye öncelikle bakmak gerekir. Bu bir genel başkanlık değişimi. Yani CHP'de değişen bir şey yok.
Zihin aynı.
Yani konuşmaları dün ben hem Kemal Kılıçdaroğlu'nun konuşmasını hem Özgür Özel'in konuşmasını dinlediğimde içerik olarak Türkiye'yi ve Türkiye'nin bölgedeki pozisyonunu, dünyadaki değişimleri ve Türkiye'nin dünyadaki değişimlere karşı alması gereken pozisyonu kavramış ve Türkiye'nin terörle mücadelesinde verdiği bu yani dört tane ayrı ayrı terör örgütüyle Türkiye mücadele ediyor.
Gayreti, çabayı.
Türkiye bir İskandinav ülkesi değil, Türkiye bir Norveç değil. Türkiye demin anlattığım o büyük ateş çemberinin içinde olan bir ülke. Yani bir tarafında Suriye, diğer tarafında Irak, öbür taraftan maalesef ABD'nin oluşturduğu üsler, Türkiye'nin Mavi Vatan ve Doğu Akdeniz'de verdiği mücadele, bütün bunları bilen, bütün bunların farkında olan, Türkiye'nin verdiği bu büyük mücadelenin bilincinde olan bir dil ve söylem görmedim.
Mücadele.
Terör ve terörle mücadeleye karşı bir hassasiyet görmedim. Dünyayı anlayan ve dünyayı okuyan, demin anlattığımız hususlarda Türkiye'nin yanında pozisyon alan bir siyasi duruş görmedim. Sadece bir genel başkan değişikliği yaşadık. Ve bu genel başkan değişikliğini de hepimiz biliyoruz ki yine kendi iç çekişmelerinin, yine kendi iç hesaplaşmalarının bir sonucu olarak ortaya çıkan bir genel başkanlık değişimiydi.
Ya aslında burada bir başarı değil yani yapılan, değil mi? Mesela Özgür Özel'in gelmesi sizce siyasi açıdan bir başarı diyebiliyor muyum?
Yani dün Twitter'da güzel bir yorum vardı, çok hoşuma gitti. Yani bugüne kadar hiçbir seçimi kazanmayı başaramadılar. Dolayısıyla kongrede de <laughs> kendi kongrelerinde de kazanmayı başaramayarak ikinci tura kaldı diye bir paylaşımda <laughs> bulunmuştu birisi.
Tabii bu
Şimdi tabii burada Kemal Kılıçdaroğlu açısından da tam bir dram aslında.
üzücü. Çok üzücü.
Yani bugüne kadar girdiği bütün seçimleri kaybetmiş ve kongreyi de kaybedip
Tarihinde ilk kez bu arada CHP kurultayında genel başkanlığı kaybeden bir isim olarak tarihe geçti Sayın Kılıçdaroğlu. Yani CHP tarihinde ilk kez kurultayda genel başkanlığı kaybeden isim diyorlar ama İsmet İnönü de var dendi şu anda ama şimdi tarihinde ilk kez diyebiliriz Kılıçdaroğlu için de bence.
Yani genel başkanken kurultayı kaybeden, evet.
Sorun olur mu?
Yani <laughs> olmaz herhalde. Şimdi CHP'yi ben artık fazla konuşmak gerekmediğini düşünüyorum. Yani şu
Neden böyle düşündünüz?
anda Cumhurbaşkanımızın gündemine baktığımda, şimdi özellikle geçtiğimiz günlerde Kazakistan'da Türk Devletleri Teşkilatları toplantısı vardı. Çok önemli bir toplantıydı. Yani Recep Tayyip Erdoğan'ın, bu arada biliyorsunuz geçtiğimiz Cuma günü 3 Kasım AK Parti'nin iktidara gelişinin 21.
Gelişinin yıl dönümüydü.
yılıydı, yıl dönümüydü.
Evet.
Şimdi 21 yılda AK Parti'nin bölgede ve dünyada ne yaptığını, Recep Tayyip Erdoğan liderliğinin bu yeni değişim dönüşüm sürecinde Türkiye'yi nereye taşıdığını anlamak için dönüp verdiğimiz mücadeleye ve tabii AK Parti'nin 21 yılına da bakmak gerekiyor. Bizim artık dönüp bu küçük hesaplarla, kendi aralarındaki iç mücadeleler ve küçük hesaplarla değil de şu anda karşı karşıya olduğumuz büyük sınamalarla karşı karşıya Türkiye. Ve bu büyük sınamalardan Türkiye geçerken dediğim gibi Türk Devletleri Teşkilatı'nın aldığı pozisyon ve toplantı sonu yapılan açıklamalar, Kazakistan'ın, Özbekistan'ın aldığı pozisyon ve önümüzdeki süreçte bu Türk Devletleri Teşkilatı'nın dünya için ifade ettiği anlamı konuşmamız gerekiyor.
Kesin
Önümüzdeki haftada Cumhurbaşkanımız
Özbekistan'da olacak.
Özbekistan'da olacak.
Hı hı.
Yani Tayyip Erdoğan'ın ne yaptığını çok iyi anlamak gerekiyor. Burada görmemiz gereken şey şu. Batılılar üç güç tipinden bahsederler. Hard power, soft power, smart power. Yani yumuşak güç, sert güç ve akıllı güç. Şimdi son 10 yıldan beri gördüğümüz bir şey var. Büyük güçler güçlerini kaybetmeye yaklaştıklarında yıkıcı güçleri öne çıkar.
Yani bugün baktığımızda ABD ve Avrupa Birliği soft power'ını kaybetmiş durumda. Yani insan hakları, insanlığın üzerinde yükseldiği değerler, ifade özgürlüğü, bütün o insan hakları külliyatı adeta yok sayılıyor. Yani o yumuşak gücünü, o demokrasi dediği, insan hakları dediği, bireyin ifade özgürlüğü dediği şeylerin tamamı yok. Ukrayna ile ilgili istediğiniz kadar konuşabilirsiniz. Kur'an yakma özgürlüğüne sahipsiniz. Ama Avrupa'da bir Filistin atkısını boynunuza astığınızda bu sizin tutuklanma sebebinizse, burada siz artık çifte standartla kendi iddialarınızdan, değerlerinizden vazgeçmişsiniz demektir. Dolayısıyla soft power'ını kaybetti. Smart power'ını, yani akıllı gücünü de kaybetti.
Kaybetti.
Çünkü hiçbir insan bana şunu söyleyemez. Hangi gerekçeyle olursa olsun çocukların katledildiği, mülteci kamplarının bombalandığı, hastanelerin bombalandığı, ambulansların bombalandığı ve 8.000'in üzerinde sivilin öldürülmesini hiçbir gerekçeyle açıklayamazsınız.
Öldürüldü. Refah sınır kapısına giden sivillerin yine aynı şekilde aracının bombalanması.
Bu güvenli bölge deyip açıkladığınız ve sonra güvenli bölgeyi bombaladığınız bir dünya bize şunu gösteriyor. Bugün yükselen güçleri peki nasıl anlarız? Yükselen güçleri yıkıma yakın güçler yıkıcı özelliklerini ortaya çıkarırken yükselen güçler düzen arayışındadırlar. Şimdi bugün düzen arayışında olan kim diye baktığımızda kurucu ve inşa edici liderlik olarak Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğini görüyoruz. Bakın, bölgede 6 yıldan beri Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye'nin bölge barışı için adeta ilmik ilmik ördüğü bir süreç vardı. Çünkü biz düzenden yanayız, inşadan yanayız.
Peki hemen burada şunu da sormak istiyorum. Tabii ki şimdi bir de ama Türkiye'de bir muhalefet aslında sorunu var. Buna değinmem gerekiyor çünkü tam aslında konuştuğumuz konu üzerine Özgür Özel kongrede açıklama yaptı ve yaptığı açıklamada Hamas için terör örgütü ifadesini kullandı. Yani biz bu ifadeden CHP'nin Filistin'e bakış açısını gösteriyor diyebiliyor muyuz?
Tabii ki şimdi Birleşmiş Milletler nezaretinde yapılmış, Gazze'de yapılmış bir seçim var. Bu seçimi kazanmış Hamas. Hamas'ın siyasi ve askeri kanadı var. Ve nasıl ki Batı Şeria'da Filistin Kurtuluş Örgütü ve işte Mahmut Abbas'ın başında olduğu bir yapı varsa Gazze'de de Hamas'ın siyasi ve askeri kanadının olduğu bir yapı var. Ve bu yapı muhatap alınmış, bu yapı meşru olarak uluslararası görüşmelere katılmış ve bakın geçen gün bir İsrailli askerin kendi varlıklarını Filistinlilere hissettirmek için yaptıkları zulümleri anlattığı bir video vardı. Dediğim gibi Filistinli olmak demek İsrail'in zulmünü her an ensende hissetmek, ölümü her an ensende hissetmek demek. Şimdi Hamas'ın askeri kanadına terörist diyen bu akıl Özgür Suriye ordusuna da terörist dedi geçmişte. Yani dünyayı okuyamamak dediğimiz, zihniyet aynı zihniyet dediğimiz, PYD'ye, YPG'ye terör örgütü değildir diyen, Özgür Suriye ordusuna terörist diyen, Libya'da ben seküler Hafter'i destekliyorum, oradaki cihadist güçleri yani Birleşmiş Milletler'in tanıdığı meşru Libya hükümetine cihadist diyen, Hafter güçlerine seküler diyen akılla Hamas terör örgütüdür diyen akıl aynı akıl. O yüzden diyorum ki CHP'de bir şey değişmemiştir. Yani bugün konuşmasında sırf seçimlerde Kandil'in desteğini almak için Kandil'e selam gönderen ve dünya ve bölge yanarken küçük siyasi hesaplarla düşünen bir CHP'den hiçbir şey olmaz.
O zaman şuna da şaşırmamamız gerekiyor değil mi? Çıktıkları dakika hem Ekrem İmamoğlu'nun daha öncesinde hem de Özgür Özel ve Kılıçdaroğlu'nun Selahattin Demirtaş'a, Osman Kavala'ya selam gönderiyorum cümlelerine de
Şimdi bu şu, yani Selahattin Demirtaş üzerinden Kandil'e, Osman Kavala üzerinden Avrupa'ya selam gönderen bir akılla karşı karşıyayız. Yani az önce konuştuğumuz Avrupa'ya, değerlerini inkar eden Avrupa'ya, inanç temelli düşünmeye başlayan Avrupa'ya, İsrail'e ve Siyonist akla teslim olmuş Avrupa'ya selam gönderen, öbür taraftan işte Kandil'e Selahattin Demirtaş üzerinden selam gönderen, dünyayı, bölgeyi ve Türkiye'yi bu bakış açısı üzerinden okuyan bir CHP'nin Türkiye'nin geleceğine sunacağı hiçbir katkı olamaz.
Çok net açıklamalarda bulundunuz. Aslında biz şunu da biliyoruz. Özgür Özel'in Ekrem İmamoğlu'yla birlikte bu kongrede hareket ettiğini biliyoruz. Tüm yönetimin Ekrem İmamoğlu'nda olacağını düşünenler var. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ya bunlar işin magazin kısmı.
Biliyorum çok CHP'ye aslında değinmek istemiyorsunuz ama.
Yani tabii onlar ne yapacaklar <laughs> kendi aralarında, hangi ittifakları kuracaklar? Zaten CHP demek biliyorsunuz parti içi klikler, fraksiyonlar demek. CHP demek bugüne kadar neden iktidar olamadığını sorgulamamak demek. CHP demek kendisiyle yüzleşmemek demek. Yani Cumhuriyet Halk Partisi kendisiyle bir yüzleşti mi? Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi Cumhuriyete sahip çıktığını söylüyor. Peki şimdi
Atatürk'ün partisi olduğunu ifade ediyor ki sanmıyorum.
Cumhuriyete sahip çıkma iddiasında olmak demek, demin sözünü ettiğim Recep Tayyip Erdoğan'ın vizyonuna sahip olmak demektir. Yani siz bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin küresel ölçekte karşı karşıya kaldığı tehditlere dair hiçbir fikriniz yoksa, siz küçük siyasal hesaplarla Kandil'e, Avrupa'ya selam gönderiyorsanız, sizin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne sahip çıkmanız falan söz konusu değildir. Siz kendinize sahip çıkıyorsunuz demektir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin gerçekten kendisiyle bir yüzleşmesi gerekiyor ki bu yüzleşmeyi hiçbir zaman yapmadı. Bu yüzleşmeyi yapmadığı gibi de bundan sonraki süreçte CHP içerisinde kim kiminle birlikte olmuş, kim kimi desteklemiş, Ekrem İmamoğlu hangi hesaplarla kimin yanında olmuş, Özgür Özel hangi hesaplarla kimlerle beraber hareket etmiş, bunların hiçbir kıymeti yok.
Değişimden bahsettiler ya.
Yani Türkiye'nin yanında durarak baktığınızda, şimdi Cumhurbaşkanımızın söylediği bir şey var. Cumhurbaşkanımız her zaman ne diyor? Bir Türkiye İttifakı'ndan bahsetti Cumhurbaşkanımız. Türkiye İttifakı neydi? Tek millet diyen, tek vatan diyen, tek bayrak diyen. Yani bunları tartışmaya açmayan, Türkiye'nin yanında duran herkesle beraberiz dedi Cumhurbaşkanı. Peki CHP ne zaman Türkiye'nin yanında durdu?
CHP'nin YPG'nin, PYD'nin yanında durduğunu gördük. Hafter'in yanında durduğunu gördük. Esed'in yanında durduğunu gördük. CHP'nin Türkiye'yi gidip Amerika'da, Avrupa'da defalarca şikayet ettiğini gördük. CHP Mavi Vatan'ın bile yanında durmadı. Yani zihniyet değişikliği derken bunu kastediyorum. Yani mesela Deniz Baykal'a baktığınızda Deniz Baykal'ın bir milli duruşu vardı. Devlet söz konusu olduğunda, Türkiye'nin çıkarları söz konusu olduğunda Deniz Baykal'ın duruşu, tavrı son derece netti. Mesela ben hiç unutmuyorum, 2009'da Cumhurbaşkanımız Davos'ta, o dönem başbakandı. One Minute dediğinde Sayın Deniz Baykal'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı bir konuşma vardır. Ve 2009 yılında Deniz Baykal'ın yaptığı o konuşmayı, yani Recep Tayyip Erdoğan'a, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başbakanına açık bir şekilde destek açıklaması yapmıştır. Burada mesela Recep Tayyip Erdoğan değil, burada mesela Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başbakanının orada o muameleye maruz kalmasıdır diyerek destek açıklaması yapmıştır. Ve tabii 2010 yılında da Deniz Baykal'ın ne yaşadığını hepimiz biliyoruz. Yani bu meseleleri okurken farklı.
Tam orada da aklım işte şimdi mesela Sayın Kılıçdaroğlu'nun işte sırtımdan hançerlendim kelimesi geliyor mesela, yani cümlesi geliyor. Niye bunu söyledim? Mesela şimdi Deniz Baykal döneminde de Kılıçdaroğlu Deniz Baykal'ın yerine geldiğinde aslında Deniz Baykal'la bir yakınlıkları vardı. Şimdi aynı şeyin daha sonrasında aday oldu.
Önce aday olmayacağını açıkladı, sonra aday oldu.
Şimdi aynı şeyi Özgür Özel'le yakınlıklarını biliyoruz.
Ya en azından şöyle bakmak lazım.
Sonrasında böyle bir durum oldu.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugüne kadar genel başkan değişikliklerinin nasıl olduğunu biliyoruz. Yani son genel başkan maalesef bir kasetle değiştirildi. En azından bu değişikliği, yani bütün bu olup biten arasında olumlu hiç mi bir şey yok diye soracak olursanız, olumlu bir şey var.
Nedir?
O da yani genel başkanın kasetle değil de yani sonuçta bir kurultayla ve seçimle değiştirilmiş olması bu çerçevede bakıldığında bu şekilde değerlendirilebilir.
Kurultayda değişti. Sanıyorum ki Sayın Kılıçdaroğlu'nun kazandığı hiçbir seçim olmadan
Yani evet, şu ana kadar en azından kongreleri kazanıyordu. Kendi kongrelerini kazanıyordu. Şimdi
onu da kaybetti.
onu da kaybetmiş oldu.
Şimdi tabii aslında merak edilen bir konu. Efendim yerel seçimler yaklaşıyor biliyorsunuz ki. Tabii ki hazırlıklar muhakkak ki var. Ama henüz bir aday açıklanması olmadı. Aday ne zaman açıklanır? MKYK'da böyle bir konuşma oluyor mu? Bu gündeme geldi mi şu anda?
Evet.
Nasıl bir süreç bekliyor yerel seçimler için aslında Türkiye'yi partiniz açısından da sorarsak?
Yani tabii AK Parti'nin dediğim gibi 21. kuruluş yıl dönümü. Şimdi bir keresinde genel kurulda CHP'li arkadaşlara şunu söylemiştim. Siz iktidar olmak istiyorsunuz. 60 yıldan beri iktidar olmaya çalışıyorsunuz. Ve son seçimde de iktidar olma konusunda epey ümitlendiler. Şimdi iktidar olmak için hazırlık yapmayı bile beceremediler. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nun sırtımdan bıçaklandım ifadesi Akşener'e dönüktü.
Akşener'eydi. Evet.
Yani iktidara hazırlık yapmak konusunda bile bir beceri sağlayamadılar. Onlara demiştim ki siz iktidar olmuş ve 20 yıldan beri iktidarda kalan bir partiye saygı duymalısınız. Çünkü sizin hayal ettiğiniz bir şeyi gerçekleştirmiş ve 20 yıldan beri de iktidarda. Bu saygıya layık bir şeydir. Siz önce saygı duymayı öğreneceksiniz ve ondan sonra bir iddia ortaya koyacaksınız. O yüzden öncelikle AK Parti'nin ve Recep Tayyip Erdoğan liderliğinin ortaya koyduğu bu başarıya saygı duymayı öğrenmeleri gerekiyor. Biz bugüne kadar 2002, 2004, 2007, 2007 referandum, 2009, 2010 referandum, 2011, 2014, 2015, 2018, 2019, 2017 referandum, 2023, yani ben parmaklarım yetmedi kazandığımız <laughs> seçimleri saymak için. Şimdi bu bizim milletle kurduğumuz gönül bağını gösteriyor.
Bağı gösteriyor.
Bu bizim başarımız değil. Bu milletin bize teveccühü. Yani <laughs> bu milletin Recep Tayyip Erdoğan'a bir gönül bağı var. Cumhurbaşkanımızın her zaman söylediği, gönüllere girmezseniz sandıktan çıkamazsınız. Dolayısıyla milletle kurduğumuz bir gönül bağı var. Bu çok kıymetli. Bu süreçteki teknik ayrıntılar ayrı. Teknik ayrıntılar nedir? Tabii ki şimdi AK Parti'nin kurulları, ilgili organları, yani Seçim İşleri Başkanlığımız bu çalışmaları yürütüyor. MYK bu çalışmaları, yani Merkez Yürütme Kurulu bu çalışmaları yürütüyor. Ve Yüksek Seçim Kurulu bir takvim açıklayacak, seçim takvimi açıklayacak. Yüksek Seçim Kurulu'nun takvim açıklamasından sonra seçim süreci başlayacak. Burada bütün mesele seçimleri kampanyalar kazanmaz. Kampanyaların seçim kazanmaktaki en maksimum etkisi %2,5'tur.
Seçimi lider ve psikoloji kazanır. Dolayısıyla Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ve birbirinden ehliyetli ve liyakatli adaylarımızla inşallah 2024 Mart yerel seçimlerinde yine büyük bir zafer kazanacağız. Ve sahiden İstanbul'a baktığımızda İstanbul o kadar çok şey kaybetti ki bu 4 yıl.
Ama Ekrem İmamoğlu'nun da dünkü kongrede açık bir tavrı var. İşte 2024'te işte kazanacağız, işte sonraki tarihleri veriyor, işte kazanacağız diyor. Bunu da merak ediyorum, sormak isterim size.
Ya ben size bir şey sormak isterim.
CHP'deki değişim nasıl etkiler?
Yani bir gazeteci olarak, bir medya mensubu olarak buna cevap vereceğinizi düşünüyorum. Gündemi çok yakından takip ediyorsunuz. Allah aşkına 2019'da Ekrem İmamoğlu belediye başkanı seçildi ve 3 yıl boyunca Cumhurbaşkanı adaylığını konuşturdu. Yani toplum Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığını konuştu 3 yıl boyunca. Sonra geçtiğimiz bir yılda CHP Genel Başkan adaylığını konuştu. Geçtiğimiz 4 yıl içerisinde medya Ekrem İmamoğlu'nun Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı hiç konuşmadı. Yani bunu normal karşılıyor musunuz?
Bana soruyorsanız ben bunu en çok eleştirenlerden biriyimdir zaten. Ben asla karşılamıyorum. Çünkü bir belediye başkanının kesinlikle görev alanında o belediye için, yani o il için yapması gereken görevi yerine getirmesi gerekir. Ama tabii ki şu konuda da hak veriyorum. Biz Ekrem İmamoğlu'nu tatillerde,
Hı.
işte ya kayak tatilinde ya başka bir yerde
Ama bakın sorumlulukları hiç konuşulmadı. İstanbul'a karşı sorumlulukları hiç konuşulmadı. Vaatleri konuşulmadı. Yani her gün İstanbul'da medyaya onlarca, yüzlerce kriz yansıdı. Yani yanan otobüsler, çarpışan metrobüsler, çalışmayan metrolar.
hangisi?
Yani bunların, ya bu aslında iletişim açısından çok büyük bir başarı, biliyor musunuz? Yani bir İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı konuşturmayıp 4 yıl boyunca kendisini Cumhurbaşkanı adayı ve CHP Genel Başkan adayı olarak konuşturması ve böylece hiç belediye başkanlığını konuşturmaması da bence büyük başarı.